Prezident Cənab Ali Başkomandan, əmrinizə uyğun olaraq məruz edirəm ki, Zəngilan rayonunun Ağbənd sərhəd zastavası işğaldan azad edilmişdir. Hal-hazırda Azərbaycan bayrağı burada dalğalanmaqdadır. Bununla da Azərbaycan-İran dövlət sərhədinin 132 kilometri işğaldan tam azad edilmiştir. Yaşasın Azərbaycan, yaşasın Ali Başkomandan! Qarabağ Azərbaycandır! Cənab Ali Başkomandan, əmrinizə uyğun olaraq məruz edirəm ki, Zəngilan rayonunun Ağbənd sərhəd zastavası işğaldan azad edilmişdir. Hal-hazırda Azərbaycan bayrağı burada dalğalanmaqdadır. Bununla da Azərbaycan-İran dövlət sərhədinin 132 kilometri işğaldan tam azad edilmiştir. Yaşasın Azərbaycan, yaşasın Ali Başkomandan! Qarabağ Azərbaycandır!
İşte değerli izleyenler, İran'ın bütün tansiyonunu yükselten, Ruhani'nin uykularını kaçıran görüntüler bunlar. O bölgede Ermeni askerleriyle İran muhafızlarının serenatı bitirildi. Artık Türk dünyasının, Türk askerlerinin, Türk akıncılarının karşısındalar. Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın yakınlığı ve Türk dünyasının uyanışı, evet, İran'ın da uykularını kaçırıyor. İş böyle olunca da Hankendi'ye bu şekilde bir akışın kısıtlanması için İran sınırını kapattıktan sonra Laçin koridoruna doğru harekata geçtik. İşte Laçin koridoruna harekat ettiğimizde ve orada kazanacağımız başarılarla çok ama çok önemli ivmeler kazanacağız. Unutmayın, bugünlere kolay gelinmedi. Güçlü bir Türkiye beklendi. Laçin Güleburt bölgesini işgalden kurtardık. Evet, Laçin Güleburt bölgesinde bir işgalden kurtardığımız bölgeden görüntüler var. Bu görüntülerde işgalden kurtardığımız bölgede önemli bir ilerleme sağladığımız görülüyor değerli izleyenler. Birçok bölgede böyle güzel haberler geliyor. Kahramanların da bu haberleri bizleri mutlu ediyor. Evet, Vincivan kasabasındaki çatışma görüntüleri, evet, işte böyle kurtarılıyor bölgeler.
Böyle kahramanca çarpışılıyor. İzlediğimiz görüntülerde Azerbaycan ordusunun mühimmat, özellikle kullandığı silahlar yönünden evet önemli kazanımlara ulaştığı ve gücü, ateş gücü açıkça görülüyor. İsabet oranı da evet yapılan tatbikatların ve çalışmaların ne kadar önemli olduğunu gösterdi. İşte bu harp kahraman Azerbaycan ordusunun bütün dünyaya hakkımı yedirmem, ben Türk'üm dediği o güçlü ve güzel görüntüler. Askerlerin morali, evet değerli izleyenler, askerlerin morali çok büyük. Evet, başladı huzurun doğum sancısı, bitecek yurdumun derdi acısı. Evet değerli izleyenler. Evet, İran tarafından çekilen görüntüler ve bu görüntülerde çatışmalardan sesler. Kahraman Azerbaycan ordusunun ilerleyişini İran tarafından İran güçleri ve İranlılar da izliyorlar. Her ne kadar Türk kardeşlerimiz izlese de bu çatışmalarda Ermeniler için dua eden İran muhafızları var. Evet, nereden nereye? İşte korktukları başlarına geldi. Kahraman Azerbaycan ordusu bu sınırlarda artık Türk'ün gücünün imzasını atıyor. Elde edilen ganimetler Azerbaycan ordusunun Ermenistan ordusunu erittiğinin görüntüleri. İşte İran'dan gelen bir evet kamyoneti görmektesiniz. Birçok tankın da Ruslardan hibe edildiği ortada. Putin bugün çaresiz bir şekilde itiraf etti. Baktı ki sahada çatışacak veya muharebe edecek bir Ermenistan ordusu yok. Yani Paşinyan ceza kesildi, bir yandan da Ermenistan bu cezadan nasibini aldı. Ama Azerbaycan'a yaradı bu durum. İnşallah bu güzel durum diğer şehirlerin alınmasıyla da taçlanacak. Bu güzel gelişmeler hepimize huzur veriyor. Bu gelişmeler hızlandıkça bizlerin de tabii ki huzuru artıyor. Önemli olan bu hızı arttırmak, Kelbecer'i, Hankent'i, Şuşa'yı ele geçirmek. Gidişat onu gösteriyor. Zaten Putin'den bugünkü itiraf ne olmalıydı? Sınırlar böyle mi kalacaktı? Önemli bir Azerbaycan toprağını almıştı Ermenistan diyerek aslında Karabağ'ın bitişini ilan etti Putin. Ama ne olursa olsun biz uyanık olmalıyız. Oyuna gelmemeliyiz, gevşememeliyiz, sıkı bir baskına uğramamalıyız. Böyle ganimetler güzel ama ne olursa olsun işimizi sıkı tutmalıyız. Böyle olduğumuz zaman başarımız elbet gelecektir. Sınırlara Rus bayrağı çekiyorlar ve kendi sınırlarına, evet, Dağlık Karabağ ve Ermenistan arasındaki sınıra daha ilerleme diye Rus bayrağı çekiyorlar. Ne kadar haksızlık yaptıklarını bir düşünsenize.
Yani ne kadar haksızlık yapmışlar ki Azerbaycan ordusu hızını alamaz, Ermenistan'a girer diye düşünüyorlar. Yani yaptıklarının farkındalar. Neler yaptıklarının farkındalar. Hocalı'da neler yaptıklarını biliyorlar. Ama biz onu hiç unutmadık. Kahraman Azerbaycan ordusu hiç unutmadı ve unutmayacak da. Karabağ'da o bayrak dalgalandığında hepimiz Karabağ'a koşacağız. Orada bu büyük mücadelenin zevkini ve onurunu yaşayacağız. İşte Ermenistan savaşamadı ve birçok silahını cephede bıraktı gitti. Onların işte bu yaptıkları özellikle Putin'in görüşlerinin değişmesinde neden oldu. Kimlerle nasıl savaşacaktı? İşte böyle bir durumda Türkiye'nin öyle silahlarını bırakıp İran'dan gelen, evet, bir araç görüyorsunuz. Şu anda Azerbaycan ordusunun elinde. Şükürler olsun Rabbime. Şükürler olsun bugünleri gösterdi. Evet, elimize geçen bütün bu araçlar, bütün bu silahlar artık Azerbaycan'ın evet elinde ve bu konuda artık zaferin ayak sesleri geliyor. Ağdere ve Ağdam hattında birçok hatta iyi tahkim yapmışlıklarını daha önceki yayında belirttim. Tüneller kazmışlar, belli siperler, cephaneler yerin altında ve bir tünelden bir tünele giderek zaman kazanıyorlar. Sadece bizi kedi gibi oyalıyorlar. Yani kedi gibi kaçıyorlar. Biz de onları yakalamaya çalışıyoruz. Bakın İran'dan Ermenistan'a, Karabağ'a giden bir tane daha kamyonet. Evet. Bu kamyonette Made in İran değerli izleyenler. İşte Türkiye böyle bir durumda artık fırsat vermedi ve Azerbaycan'a artık dedi ki yanındayım, sen yoluna devam et, senden çalınan toprakları al. Evet, İran tedirgin, birçok ülke tedirgin ama Türkiye ve Azerbaycan sevinçli. Putin istemeye istemeye bu yapılan harekata ses çıkaramadı. Çünkü artık eski dünya yok diyor. Yani parantez içinde Türkiye'nin gücüne dikkat çekiyor. Kanalıma abone olmayı, bu gibi videolar gelmesi için yayınlarımı paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.